Dün e, Öcalan açıklama yaptı bildiğiniz gibi. P K K e, silah bıraksın ve e, tasfiye edilsin ve diğer bileşenlerde. Bu konudaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
Altı olmayan bir açıklama yapıldı. İçi doldurulmayan bir açıklama. Yani kırk altı yıllık bir olayı bir buçuk sayfada açıklayabiliyor mular? Neyi açıkladılar? Hani siz bir şey anladınız mı açıklamadan? Tek demokrasiden bahsediliyor ama altı yok. Yani yıllardır olan bir şeyden bir buçuk sayfalık bir metin çıkartıyoruz. Metinin altı boş. Kim ne anladı? Hani bunun altında anayasa değişikliği mi var? Cumhuriyete yönelik mi var? Veya işte Cumhurbaşkanlığının yeni bir anayasa düşüncesi mi var? Veya ömrünün sonuna kadar, hatta kendisinden sonra evlatlarının bir padişah gibi gelip de Türkiye yönetmesi mi var? Nasıl bir açıklama var? Ben açıklamadan, hani ben de gazetecilik mezunuyum. Ben bir şey anlamadıktan sonra gördüğünüz hiç kimse bir şey anlamamıştır. Hani insan bir şeyler açıklar, ondan sonra o metin altı, yani on sayfada açıklansa yine yeterli değil. Çünkü kırk yedi senelik bir olay. Ha ben yıllar önce şunu da söyleyeyim, yetmiş altı yetmiş yedi yıllarında Abdullah Öcalan'la birebir konuştum ben. Ve dediği şu, yıllar sonra dünya benden bahsedecek. Şu anda dünya bahsediyor mu kendisinden? Yani amaç ne? Hiçbir amacı olmayan bir ülkedeyiz yani. Şöyle bir bakın. Biraz önce bir bayan gördüm. Çorap satıyor, neredeyse ağlayacaktı. Ekonomisi iyi olmayanın e, felsefesi iyi olur mu? Düşüncesi olur mu? Eğitimi olur mu? Hiçbir şey olmaz. Önce biz eğitimi geliştirelim. Ondan sonra, yani ekonomiyi geliştirelim, ondan sonra uğraşalım bazı şeylerle. Çünkü bir şey anlatayım size. Yıllar önceydi, staj için Güneydoğu'ya gitmiştim. Biriyle böylesin gibi röportaj yaparken şunu söyledim. Dedim ki yani beyninizi doldurun, eğitim alın. Benim karnım aç dedi. Beynimi nasıl dolduracağım?
Önce insanlar ekonomik yönden, şu anda ekonomide bir disiplin de yok yani. Hangi ekonomiyi kullanıyoruz biz? Yani şu anda Mehmet Şimşek'in yaptığı ekonomik sistem çoban da yapsa Türkiye yapmaya gidebilir yani. Yani Amerika'dan böyle ithal getirerek yapmak bir başarı mıdır? Yani şu anda Türkiye'nin durumuna bakalım. Yani Türkiye'nin durumu iyi değil ki. Adalet yönünden iyi değil. Ekonomik yönden iyi değil. Yani gidişat tersine dönüyor. Ha şimdi bir açıklama yapıldı. Bunun altında ne düşünülebilir? İşte yeni bir anayasa değişikliği için üç yüz altmış veya dört yüz milletvekili bulursam işte üç yüz altmışla referanduma giderim, dört yüzle e, anayasayı geçiririm diye bir maddeleri var yani. E, nereye gidecek yani? Şimdi biraz önce de orada dinledim mesela. Bir Kürt vatandaşın işte sitem ettiğini gördüm. Niye sitem ediyorsun ki? Kendi kendini geliştiremiyorsun. Eğitimin yok, kültürün yok, hiçbir şeyin yok. Ama sen kime oy verdiğini bilmiyorsun. Gidin bakın feodal sistemler Güneydoğu'da. Ağanın önüne sandığı koyuyorlar. Oyları tık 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 basıyor veriyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir köyde yüz tane oy var ama sandıktan yüz yirmi tane çıkıyor. Nasıl başarılı olacak? Yani kime göre, neye göre biz başarılı olmamız gerekiyor? Yani şimdi anayasa hazırlanır. Roma hukukuna göre mi, İsviçre hukukuna göre mi anayasa hazırlıyorsunuz? Niye örf ve adetlerimize göre güzel anayasalar hazırlanmıyor? Ya anayasa kime göre hazırlanıyor ki? Atıyorum işte hadi git şöyle buradan bir arabaya binin, dört kişilik bir arabaya beş kişi bindiniz. Trafik sizi yakaladı. Oradan ceza kesti. Şimdi bir kişi mi suçu orada? Yani nereye gittiğimiz önemli. Hangi güzergaha gittiğimiz önemli. Hani diyorum ya, ekonomide bir defa bir disiplini yok yani. Hani marjinal ekonomiyi mi kullanıyoruz? Eşi ürün eğrilerini her gün televizyonda görüyoruz. Eşi ürün eğrileri falan çıkıyor. Ben çok acayip. Hiç böyle marjinal olarak bir şey yok. Şöyle bakın, marjinal toplumlar da vardır. Düşüncesi değişik olanlar da vardır. Ama gittiğimiz yol yol değil yani. Hani Cumhurbaşkanı'nın söylediği söz vardır, dünya beşten büyüktür. Ama seksen altı milyon da birden büyüktür. Biz seksen altı milyonun düşüncesini, felsefesini bilmedikten sonra onların psikolojisini bozarak bir yere gelemeyiz yani.
Yani, ne, yani nereye gideceğimiz önemli. Nereye gittiğimizi hiç kimse bilmiyor. Bakın yapın burada ne kadar röportaj yaparsanız yapın. Kimsenin nereye gittiği belli değil. Yani diyorum ya şimdi Türkiye'nin bir ucundan bir ucu bugün yedi yüz doksan dokuz işte bin metrekare civarında bir şey. Güneydoğu'daki insanların düşüncesiyle buradaki insanların düşüncesi bir midir? Bir değildir. Orada mesela bir emekli kendisinden memnundur. Neden memnundur? Her gün bulgur pilavı yer, yanına ayran içer, memnunum der. Ama burada öyle değil. Bugün enflasyon açıklanıyor. İşte TÜİK ne zaman açıklanıyor? Ocak ayında. Halbuki o ayarlama Temmuz'da yapılmıştır. Biz Ocak'ta on beş yetmiş beşi ayarlayacaksınız. Bu talimat gelmiştir. TÜİK de bunu yapmıştır. Yani kendi her ay araştırma yapılıyor, yok şu yapılıyor, hepsi yanlış. Bunlar oradan açıklanıyor. Yani düşünce olarak bana göre disiplinsiz bir ekonomi, yetersiz eğitim, yetersiz adalet.
Peki sizce e, şu an AK Parti'nin bu e, silah bırakma mevzusundaki tutumu nasıl?
E dedim ya, altı bırakması olmaz ki. Hani P K K bıraktı, Y P G bırakacak mı? Bırakmaz. Veya P Y D bırakacak mı? Bırakmaz. Onun arkasında kim var? Amerika var. Amerika'nın düşüncesi ne? İşte Fırat'ı, Dicle'yi biz kendi bölgemize alalım. Mazot içilmez, benzin içilmez ama suya ihtiyaç var. Yani belki otuz sene sonra bir kıtlık olacak. Fırat'ta, Dicle'de kıtlık olmaz ki. Bugün gidin Fırat Nehri'ne, Atatürk Barajı'na bakın, Mar- Marmara Denizi kadar. Amerika neyi düşünüyor? Bunu düşünüyor. Niye Rusya'ya yanaşıyor? Çünkü karşısında bir Çin var. Çin'le beraber işte İran var. Yani iki sene, iki ay içinde, üç ay içinde Amerika'nın İran'a saldırmayacağı ne malum ki? Orada da Kürtler var. Yani dünyada hiçbir yerde gördünüz mü siz? Kendi toprağını bombalayan bir ülke. Türkiye.
Güneydoğu'da kendi topraklarımızı bombalıyoruz. Kendi vatandaşımızı bombalıyoruz. Niye bundan yirmi sene, otuz sene önce eğitimsel çalışma yapılsaydı bu duruma gelebilir miydik? Gelmezdik. Çünkü eğitim yok.
Peki nasıl önlenebiliriz eğitim dışında?
Vallahi çok iyi bir araştırma yapılması lazım. Araştırmalar sadece İstanbul için geçerli değil. İşte Hakkari'dir, Şırnak'tır, Diyarbakır'dır, Urfa'dır. Buralarda çok iyi araştırma yapılması lazım. Hatta şunu söyleyebilirim, bin dokuz yüz altmış Anayasası hazırlarken üç tane profesörü hazırladı. Halkın düşüncesi alınmadı. Anayasalar kime göre? Hukuklar kime göre? Niye ayarlansın ki? Bunun yani bir fizibilite yapılması lazım. Çok detaylı aratılması lazım. Köydeki kişinin veya çobanın belki ufak bir düşüncesi anayasaya yerleştirilebilir. Yani şimdi belki çok sakıncalı olacak ama şimdiki profesörler bakıyorsun lise mezunu kadar değil. Lise mezunu profesörden daha bilgili çıkıyor yani. O profesör öğrencisine ne verecek? Yani, yani çok çok enteresan bir şeydir. Bundan işte yetmiş altı yılında ben de okul okurken hocama söylemiştim. Hocam da Sefa Reisoğlu. Fahri Kortürk'ün kontenjan senatörüydüm. Hocam dedim, neden Doğu'ya ve Güneydoğu'ya eğitimsel çalışmalar yapmıyorsunuz? Kitaplarıdır, dergileridir, yayınlarıdır. Hatta şunu söyleyeyim, C H P milletvekili Mahmut Tanal benim arkadaşımdır, dostumdur. Bu kişiye söylemiştim. Güneydoğu'ya şifresiz yayın verin. Maçları verin, millet gitsin maçları seyretsin. Yani devlet o Güneydoğu'ya attığı bombaların bin katını eğitimsel çalışmalara verirse daha başarılı olur. Çünkü sadece gidiyor işte Güneydoğu'da ne kadar doğru bilmiyoruz. Bir asker ölüyor, iki gün sonra kırk tane terörist öldürüldüğü söyleniyor. Neden daha önce yapmıyorsunuz da bir asker öldükten sonra yapıyorsunuz? Yani bunu kurcalamak lazım. Bunun altında bir şeyler yapmak lazım. Bakın işte bir açıklama oldu. Ben açıklamayı belki on defa izledim. Ama bir şey yok.
Yani ne diye işte gittiniz e, P K K'yı işte silah bıraktırıyorsunuz, Abdullah Öcalan'a işte af getirtiyorsunuz falan. Bunun altında bir şeyler var. Bu demektir ki Türkiye'nin yani bir ucundan diğer ucuna kadar atalım Hakkari'den işte Edirne'ye kadar burada çok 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 büyük araştırmalar yaparak demokrasiyi yeniden yerleştirmemiz lazım. Yani ben görüyorum işte Atatürk'e hakaret edenler oluyor. Yani bir defa sinirsel sistemimiz bozulmuş bizim. Yani bir kişi konuştuğu zaman hep tepki veriyor. Neden veriyor? Bizim felsefemiz bozuldu. Yani gidiyorsun, bakın hastanelere gidin, sinirsel hastalıklarda daha çok tedavi görmeye gidenler var. Neden oluyor yani, bunun altyapısı ne? Hani işte P K K ile barış ediyoruz falan. Hadi diyelim ki P K K bıraktı. P Y D ne olacak? Y P G ne olacak? Bunlar ne olacak yani? Sen hiç bunlardan barış için onlarla oturdun mu? Oturamazsın çünkü arkasında A B D var. Yani hiçbir fizibilite yapılmadan bu işe girildi. Ama bunun altında kesinlikle feodal bir sistem var. Biz işte eskiye dönelim, feodalizme dönelim, işte bir kişi orada yukarıda otursun, bizleri yönetsin, böyle bir şey yok. Cumhuriyet laik devleti varken biz niye bunları yapalım ki? O zaman padişahlık dönemine dönelim, aynı şey oluyor. Yani bir ülkenin demokrasisini yok etmek için onu fakir yapacaksın. Fakirleştireceksin. İşte fakirleşmiş ülke. Emeklinin durumunu görüyorsunuz. Asgari ücretliyi görüyorsunuz. Ne veriyor? Yani bir fizibilite yapılırsa önce bunlardan yapılması lazım. Bakın şöyle ben biraz önce gezdim. Dükkanlar bomboş. Ama hareketlilik fazla. Neden yani, bunun altyapısı var mı yok mu bunu bilmek lazım. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Hani bilmiyorum biraz ee, Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var işte beşte e, Beş birden büyüktür gibi bir sözleri vardı Cumhur. O zaman seksen altı milyonun kim olacak? seksen altı milyonun düşüncesi bundan daha mı büyük olacak, daha mı küçük olacak? Yani kişiler bugün demokratik yöntemlerle belki oraya gelmişsindir. Ya bakın, ben bir araştırma yapmıştım yetmiş yedi yetmiş sekiz yılında Güneydoğu'da. Şunu söylemiştim. Lütfen eğitiminizi Güneydoğu'ya kaydırın. Bana ne dedi biliyor musunuz? Benim midem aç dedim. Beynimden ne istiyorsun?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.